Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir un çorbası tarifi paylaşacağım sizlerle. Sarımsaklı yaptım. Şimdi ilk önce tenceremize 1 yemek kaşığı tereyağı, biraz sıvı yağ ilave ediyoruz. 3 yemek kaşığı un ilave ediyoruz ve unu iyice kavurmamız gerek. Evet arkadaşlar, unu iyice kavurduktan sonra biber salçası ekliyorum. Siz isterseniz tabii ki domates salçası da kullanabilirsiniz. Ve sonra biber salçasıyla da güzelce kavuruyorum 1 dakikaya yakın. Evet, salçam da kavrulduktan sonra soğuk su ilave ediyoruz ve çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Topak kalmamasını sağlıyor. Suyu yavaş yavaş katın ve devamlı karıştırın. Ben sonradan et suyumu da ilave ettim. Çorba piştikten sonra kaynar su ilave edip kıvamını ayarlayabilirsiniz. Eğer ki sizlerde topak topak kalıpsa un, o zaman blenderdan geçirebilirsiniz. Bazen hatta şehriyeli de yaptığım oluyor bu çorbayı. Öyle de çok lezzetli oluyor. Yani isteğe göre şehriye de ekleyebilirsiniz. Ve şimdi bir diş rendelenmiş sarımsak ilave ediyorum. İsteğe göre baharatlarını da ekleyebilirsiniz. Ben tuz kullandım, biraz da kimyon. Ayrıca arkadaşlar sarımsak eklemeyebilirsiniz. Eğer eklerseniz yemeğinizden çok lezzetli koku gelmiş de oluyor. Şimdi arkadaşlar kapağını kapatıp 10 dakikalığına pişiriyorum. Böyle arkadaşlar yemeğim pişti. Ben daha fazla su ilave etmedim. Bu kıvam bizim için idealdir. Bu nefis çorbayı inşallah sizler de denersiniz. Bir dahaki tariflerimde, videolarımda yeniden görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.